Selamlar. Koton'a yaz serisi çok güzel elbiseler gelmiş arkadaşlar. Ben de hemen birkaçını sizlerle paylaşmak istedim. Bunları denemeye üşendiğim için tamamen böyle üstte görüşünü görün istedim. Bu şekilde de astım sizler için. Gerçekten Koton'un bu yaz serisi ürünlerine bayılacaksınız. Bu senenin modası anlaşıldı. Mavi ve kırmızı tonları, bu kırmızı elbiseye bayıldım. Ama genelde Koton mavi, beyaz tonlarında elbiseler getirmiş. O kadar çok beğendim ki hemen sizler için dayanamayıp paylaşmak istedim. Uzun serilerini özellikle çok beğendim. Aslında ayrım yapamayacağımı fark ettim. Çünkü mini serileri de gayet güzel. Ve son olarak da şunu demek istiyorum. Bu fiyatlara aldanmayın. Sarı etiketli ürünlere dikkat edin. Sarı etiket olunca fiyatından çok daha uygun fiyata almış oluyorsunuz. Buradan da kısa bir bilgilendirme yapalım. Bu güzel elbiseleri sizlerle paylaştığım için bir beğeniyi hak ettim bence. Hangisini beğendiniz, yorumlarda görüşelim.